Merhaba arkadaşlar, bu bölümde bazı nicelik sıfatlarını göreceğiz. İlk önce a ve one'a bakalım. Türkçe anlamları bir olan a ve one sözcükleri bazı yerlerde birbirleri yerine kullanılabilir. Bu yerler zaman, mesafe ve ağırlık birimlerinin kullanıldığı yerlerdir. Örnek, a mile or one mile. A mile da diyebiliriz, one mile da diyebiliriz. İkisi de bir mil anlamındadır. A week ya da one week, bir hafta demek. A ton or one ton. İkisinde de anlam bir tondur. My mother bought one kilo of bananas ya da My mother bought a kilo of bananas. İkisinde de anlam annem bir kilo muz aldı. I will see my grandfather in a week ya da I will see my grandfather in one week. İkisinde de anlam bir hafta içinde dedemi göreceğim. A ve one ayrı yer ve anlamlarda kullanılan sözcüklerdir. One bir adet anlamında birden fazla değil anlamı, bir miktar birimi anlamı verir. A ise aynı cins şeylerden herhangi birini ifade ederken kullanılır. Örnek, A hammer is a very useful tool. Bir çekiç çok faydalı bir alettir. Bu cümlede ifade edilmek istenen bir adet çekiç değil, herhangi bir çekiçtir. My father is an engineer. Babam bir mühendistir. Bu cümledeki an bir adet mühendis anlamında değildir. Ayrıca engineer E harfiyle başladığı için E değil N kullandık. Dikkat edelim. Sesli harfle başlayan isimlerden önce E yerine N kullanıyoruz. Please give me a tissue. Lütfen bana herhangi bir mendil ver. Please give me one tissue dediğimizde ise lütfen bana bir adet, birden fazla değil anlamında mendil ver demiş oluyoruz. Bir olayın olduğu belirli bir zamandan bahsederken a yerine one kullanırız. Örnek, One morning an old man appeared in the park. Bir sabah parkta yaşlı bir adam belirdi. One winter it snowed very much. Bir kış çok kar yağdı. One night somebody knocked on the door. Bir gece birisi kapıyı çaldı. Bu cümlelerde a morning, a winter ya da a night şeklinde sözcükler kullanılamaz. Çünkü bu cümlelerde belirtilmek istenen belirli bir zamandır.
Some ve any'ye bakalım. Türkçe anlamı biraz, birkaç, bazı olan some, olumlu cümlelerde kullanılır. Sayılan veya sayılamayan isimlerin önünde kullanılabilir. Örnek: Some students, bazı ya da birkaç öğrenci. Some salt, biraz tuz. I bought some sugar from the supermarket. Marketten biraz şeker aldım. Gördüğünüz gibi şeker e, sayılamayan bir kelime olmasına rağmen, isim olmasına rağmen some kullanılabiliyor. Ali has some friends in Istanbul. Ali'nin İstanbul'da birkaç arkadaşı var. I brought some watches. Birkaç saat getirdim. Olumsuz ve soru cümlelerinde some yerine any kullanılır. Örnek: I bought some sugar from the supermarket. Marketten biraz şeker aldım. I didn't buy any sugar from the supermarket derken gördüğünüz gibi any kullanıyorum olumsuz cümle olduğu için. Anlamı marketten şeker almadım. My father didn't drink any water. Babam hiç su içmedi. Mehmet hasn't got any pencils. Mehmet'in hiç kalemi yok. I didn't buy any candles for the cake. Pasta için hiç mum almadım. Bunlar hepsi olumsuz cümleler ve dikkat ederseniz any kullanıyoruz. Hardly, scarcely gibi olumsuzluk belirten sözcüklerin bulunduğu cümlelerde any kullanılır. Örnek: She has hardly any sweaters. Neredeyse hiç kazağı yok. Hardly ve scarcely'nin anlamı e, neredeyse, en çok e, karşılık gelen neredeyse kelimesidir. Yani ucu ucuna, zor zar gibi anlamlar verir. I could scarcely see any birds. Hemen hemen hiç kuş göremedim. I have hardly any money. Hemen hemen hiç param yok. Soru halindeki cümlelerde any kullanılır. Örnek: Can you see any birds in the sky? Gökyüzünde hiç kuş görebiliyor musun? Are there any students in the school? Okulda hiç öğrenci var mı? Did you bring any matches? Hiç kibrit getirdin mi? Is there any coffee in your cup? Fincanında hiç kahve var mı?
Soru bir davet veya istek ise any yerine some kullanılır. Soru bir davet veya istek ise any yerine some kullanılır. Örnek: Will you have some candy? Biraz şeker alır mısın? Will you bring me some cotton? Burada istek var. Bana biraz pamuk getirir misin? Would you like some coffee? Biraz kahve ister misin? Would you like some cake? Biraz pasta ister misin? Kahve diye yanlış yazmışım. Gördüğünüz gibi davet ve istek belirten sorularda any yerine some kullanıyoruz. Bir soruya evet cevabı verileceği umulduğunda soruda any yerine some kullanılır. Bir soruya evet cevabı verileceği umulduğu takdirde any yerine some kullanılır. Örnek: Did you put some vanilla in the cake? Pastaya vanilya koydun mu? Beklenen cevap, evet koydum. Is there some sugar in the coffee? Kahvede şeker var mı? Bu soruyu sorarken kahvede şeker olduğunu umuyor. Bu sorularda karşı tarafın evet cevabı vereceği umulmaktadır. Any kelimesi olumlu cümlelerde tekil, sayılabilen isimler önünde herhangi, hangisi olursa anlamı verir. Any kelimesi olumlu cümlelerde tekil, sayılabilen isimler önünde herhangi, hangisi olursa anlamı verir. Örnek, You can call me anytime. Beni herhangi bir vakit arayabilirsin. You can go there any day. Oraya herhangi bir gün gidebilirsin. Any pencil will be okay for me. Herhangi bir kalem benim için uygun diyor. If'li cümleler ve şüphe belirten ifadelerde some yerine any kullanılır. Örnek: I don't think she can solve any problems. Anlamı, hiçbir problemi çözebileceğini sanmıyorum. Şüphe belirten ifadelerde some yerine any kullanılıyor. I don't think she can solve any problems. Ve burada dikkat edelim. Any problem demiyor. Any problems. Çoğul halde kullanılıyor isim. Any ile birlikte çoğul, çoğul halde kullanılıyor. Dikkat edelim.
If you break any glasses, tell me. Eğer bardak kırarsan bana söyle. If'li cümle olduğu için some yerine any kullandık. Any glasses dedik. Ve any glass demedik. Çoğul olarak glasses dedik. Kural neydi? Any ile çoğul olarak kullanılıyordu. If'li ve şüphe belirten cümlelerde. You can buy it if you have any money. Eğer paran varsa onu alabilirsin. Para sayılamayan olduğu için burada S takısı almıyor. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar nicelik sıfatlarıyla devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.